Evet geldik, burası galiba.
Ne kadar güzelmiş.
Ay evet çok güzel. Ay ağacı ne güzel süslemişler.
Ay evet ne kadar güzelmiş ya burası.
Bu arada ilk annemlerle gitmemişiz Mia.
Evet iyi ki.
Biz bu arkadaşlar daha çok eğleneceğiz. Ay çok heyecanlandım, durun. Ay ağaç ne kadar güzel. Gel odamıza gidelim. Siz de gelin.
Hadi gel bize gidelim.
Aynen. Oo bura bizim odamız. Of tam benlik ya.
Oo, tam benlik.
Sana hiç yakışmıyor bu arada. Sen böyle yer yataklarına falan layıksın. <laughs>
Kes be.
Bunlar niye böyle ya? Başladı bunlar yine.
Hayır ben de bilmiyorum.
Aa çok güzel. Aa, bir şey diyeceğim.
Evet bu arada.
Bu ne alaka? Oha çok tatlı. Bunu ben şey yapsam, e, ceplesem ne olur?
<laughs>
Şöyle. <laughs> Şaka yaptım. Alırım ben onu istesem. <laughs> Aa dolaba yerleşelim hadi.
Tamam şu şapkayı.
Evet aşağı koyalım.
Ee, e, orta senin olsun, üst taraf benim olsun.
Şimdi. Şunları bir şuraya koy. Orta senin, üst taraf senin.
Sen şunu değiştirecek misin? Ben değiştireceğim.
Ben değiştireceğim ya. Bunda pek rahat değilim.
Ne giysem? Şunu giy.
Altındaki pantolon beni bir tık rahatsız ediyor.
Şunu giy.
Evet yerleştirdik.
Tamam.
Ay şunun tatlılığı şaka mı?
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Burada benim kafamda kaldı ama.
Giriyoruz ha. Girin girin. Gelin.
Siz daha yerleşmediniz mi?
Yo yerleşmemiz mi gerekiyordu?
E, aynen yani, hadi yerleşelim.
Hadi yerleşelim. Çıkın odadan.
Ben bir de üstümü falan değiştireceğim. Hadi çıkın siz. Tamam çıkıyoruz zaten. Ay çok güzel. Benim burada fotoğrafımı çeker misin?
Ama niye televizyon yok burada?
Benim burada fotoğrafımı çeker misin?
Dur çekeyim ver. Snapchat'tan çekiyorum.
Yes. Bebek efektiyle.
Tamam. Çektim.
Ne yazsam altına? iki bin
Ya bebek gibiyim falan yazabilirsin.
Dur ben ayarlarım onu, şurada yazayım.
Tamam. Hadi yerleşelim.
Kanka. Şimdi orta benim. Alt tarafta, üst tarafta ne yapıyorsan yap.
Yo, orta niye senin? Orta benim olsun.
Uf sus ya.
Öf.
Bu arada bu gecelik senin ama neyse.
Bırak, ver bana geceliğimi.
Tamam verdim abi, kızma.
Yürü.
<gasps> Dur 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 bekle.
Şöyle. Ne?
Benim buraya sığmaz mı? Valizim sığmıyor ya.
Tövbe estağfurullah.
Oraya sanki elmasım var ya, koyabilecek. Olaydı koyardım. Neyse bekle, üstümü değiştireceğim.
Ya bak döveceğim seni, az kaldı.
Gel lan çıkışa gel.
Çıkışa gel lan.
Neyse ben kendimkilerden giydim. Sen giymiyor musun?
Yok.
İyi.
Yürü.
İyi.
Bak.
Selam kızlar, biz açız.
Merhaba.
Ay gelir gelmez yer değişecek mi? Gelir gelmez de bunu demem bir tık saçma oldu ama neyse.
<laughs> Hadi bir şeyler.
Neyse toprak, susuyorum. Ay bekle atayım şunu bir. Attım. Ay benim şöminenin önünde de çek. Şömine, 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 şömine.
Uf, tamam Almina geç. Yaka yaksanıza şunu. Mert, Emir. Ay ben Em Emir diyorum.
<laughs>
Mert Toprak yakın biriniz şunu.
Ben yakarım Mia'cığım. Sen otur. Otur Mert, ben yakarım.
Tamam abi, en şey sensin.
Şimdi bunun için çakmak lazım. Yok gerek yok, yaktım hadi.
Bunları da yakalım. Hı.
Çek hadi.
Hazır mısın?
Evet.
Gülümse.
Çek.
Ay şey yaz, şey yaz altına şey. Ee...
Se- e, sevdiğim herkes ateş gibi yandı falan.
Ay ne diyorsun Mia ya? Hadi siz de gelin hep beraber çekelim. Selfie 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 yapalım. İyi ki annemlerle gitmedim tatile.
Tamam hadi.
Şimdi daha çok eğleniyorum falan yazarım. Mia'cığım hadi.
Çekiyorum. Çıkıyorum yalnız. <laughs> Hadi üç, iki, bir.
Gülümseyin.
Çıkıt. Çıkıt çektim.
Tam ver on altıda ben yazacağımı biliyorum.
Al.
Hah, yazayım dur.
Hadi oturalım ya.
Hadi yemek hazırlayın Mia'cığım. Senin ellerin şimdi çok lezzetlidir. Bal akar. Sen yap. Cümle de kuramadım. Neyse yap işte.
Yo ben yapmam. Ben yapmam.
Ben de yapmam. Hadi kalkın siz yapın.
Evet size siz elinizden yiyelim.
Evet ilk defa sizin elinizden bir şey yiyeceğim. Hadi kalk.
Toprak gel sana bir şey söyleyeceğim. Gel. Gel, gel. Burada hazır şeyler var zaten. Yapmamıza gerek yok. Tamam tamam biz hazırlıyoruz.
Biz çok güzel yemek yaparız. beş dakikaya hazır.
Evet. Yiyeceksiniz ellerinize.
Biz yapmış gibi davranacağız, tamam mı? Çok çaktırma.
Tamam tamam. Tamam çaktım.
Tabakları yerleştir güzelce. Sen anandan babandan hiçbir şey öğrenmedin.
Döverim seni ha Toprak.
Çıkışa gel lan.
Çıkışa gel Toprak. Dur. Hı.
Yerleştirelim. Tamam ben hallediyorum, hemen bunları da koyayım. Ama biraz bekleyelim çünkü çok çabuk hazırladık der.
Tamam dur.
Bunlar ne ara yaptılar?
Evet tamam çaktırma sen.
Ben çaktırmıyorum zaten. Sen çak.
Dört tane koymuşlar tam daha bundan.
Ben doyar mıyım bilmiyorum. Bir taneyle. Şaka şaka ben doyarım.
Mia'nın ikisini de yersin sen.
Yerim. Var mı bir diyeceğin, yerim lan.
<laughs>
Hadi.
Ne yapalım dur aman.
Ay bu ne kadar güzelmiş.
Al şunu telefona bak. Azıcık dur şurada.
Tamam. Al şurada oturak.
Hadi oturak.
Çaktırmamak için. Bir şey diyeceğim, zehirlenmeyiz değil mi?
Yok ya zehirlenmeyiz. Toprak güzel yapar inşallah.
İnşallah. Toprak toprak yapar da Mert hiç bilmiyorum.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Yaptınız mı?
Oha siz yapmış telefonla oynuyorsunuz bir de.
Ha biz sizi çağırmayı unuttuk unuttuk.
Ya o, olay öyle değildi. Şimdi hemen çağıracaktık biz sizi.
Evet evet. Evet biz e, beş dakika bekleyelim dedik.
Uf, neyse ya. Öf, hadi yiyelim.
Oturun.
Oo ne güzel görünüyor.
Evet çok güzel görünüyor. Siz mi yaptınız gerçekten bunu?
Ellerinize sağlık. Vallahi inanamıyorum. Ya hazır falan söylemiş olamazsınız. Nasıl yaptınız lan?
Evet. Siz bizi ne sandınız?
Vallahi ya biz becerikli çocuklarız.
Erkekleriz.
Çocuk işte.
Çocuk. Tamam kes.
Sus be.
Söz.
Bu arada hani yılbaşı çekilişi yapmıştık ya, ben de bir yerden yiyeyim. İşte onun hediyelerinizi aldınız mı? Dördümüz arasında yapmıştık ya.
Ben almadım.
Ben de almadım. Bugün yarın yarın çıkarım diye düşündüm.
Ben de almadım. Ben de bugün bakarız diye düşünmüştüm.
Yarın çıkarız ya. Bugün yoldan geldik, yorgunuz. Yoldan geldik dediğimde yarım saatlik bir yol. Neyse çaktırmayın.
Tam tam olur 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 olur.
Bu arada çok güzel yapmışım. Ellerime sağlık.
Yapmışız demiyorum dikkat ettiysen.
<laughs> Yo ben de yaptım.
Mert. Ya sallama çocuk. Sen ne ara yaptın? Hiçbir şey yapmadı bu arada. Anca orada yanımda oturdu bekledi.
Aynen ya aynen.
Ben şu tatlımı da yiyeyim.
Benimkisini de yiyebilirsin tatlımı. Ay bu benim değil.
Ben yerim. Miyacım ben yerim.
Yiyebilirsin. Toprakçım.
Ee, anneciğim seninkini de yiyebilirim istiyorsan ama. Yok ben de yemeyeceğim ya, aranızda halledin, kim yemek istiyorsa yesin.
Ben yedim.
Oha lan, insan bir bekler.
<laughs>
Neyse ben de yedim. Ellerimize.
Hadi buraya biz topladık yaptık siz toplayın.
Biz aynen biz yaptık, siz toplayın.
Ay dur telefondan. Hadi görüşürüz.
Bekle ben de alayım telefonumu. Ellerimi yıkamam lazım, bekle.
Hadi görüşürüz. Ay.
Kanka dur.
Dur gel.
Bekle.
Ya.
Ağzına sıçacağım şimdi seni. Bize kaldı.
Neyse. Evet.
Ahali bize kaldı. Neyse ben hemen beş dakikamı almaz hemen toplarız.
Neyse toplayalım. Hadi.
Tamam hadi gel geçelim.
Şu, şunun üstüne bir, bir şeyler koyalım mı? Yani bir şey olunca gider alırız.
Evet ya.
Bak burada cips mips var. Bak burada da bir şeyler var.
Yok oradan bir şey koymayalım. Dondurma falan. Aa dondurma falan varmış, erir.
Şunlardan koyalım.
Tatlı duruyor evet, koyalım.
Orada da var bir şeyler. Marshmallow falan.
Cips koyalım. Abur cubur şey yaparız.
Hı hı. Şeyi paketi.
Aynen. Ondan de, onu demeye çalışıyorum zaten. Tam üstte cipsler var.
Burada başka ne var?
Şu şekerden koy.
Evet. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Çok güzel oldu. Hadi gidelim.
Hadi.
<gasps>
Aa. Yenir bunlar ha.
Ay. Ay çok güzelmiş. Taptaze bir de.
Hadi gidelim.
Dur bir tane de cips atayım.
Yürü ya.
Allah.
Toprak yedin hepsini.
Hadi ağlama. Vallahi çok güzeldi.
Yürü. Çaktırma.
Tamam. Selam kızlar.
Merhaba.
<laughs> Selena'daki gibi.
<laughs> Selam kızlar.
Selam kızlar. Biz geldik. Aa şapka tam benlik.
Ay ben de istiyorum.
Bana çok yakıştı. Sana hiç yakışmadı.
Almina'nın var, ben de alayım.
Evet ya. Üç tane mi koymuşlar?
Bir şey yapalım.
Bana neden yok?
Hadi oyun oynayalım.
Hadi oyun oynayalım bence de.
Zaten hava kararıyor.
Oo.
Yapacak iş çıkar. Almina sen de oyunu çıkar.
Tamam.
Aa Almina.
Efendim ne oldu?
Bir gelsene.
Bekle geliyorum. Bir dakika beni çağırıyor kuzenim. Benim gitmem lazım. Ne oldu? Ah! Ee, buradaki abur cuburlar nerede?
Biz buraya az önce bir şeyler koymamış mıydık?
Vallahi bilmiyorum.
Koymadık herhalde. Neyse bir daha koyalım.
Nasıl koymamış olabiliriz ya?
Ay ne bileyim işte, koy bir daha.
Yemiştir şunlar. Toprak, Mert bir gelin. Allah, senin yüzünden oldu.
Yoy. Senin yüzünden. Yedin hepsini.
Selam, biz geldik. Ne oldu ki?
Merhaba.
Ne, ne oldu?
Evet ne oldu?
Buradaki abur cuburları siz mi yediniz?
Yo.
Ya ben yemedim de şu Mert yedi ya.
Ya ne alakası var?
Benim seni hemen satış şekli. <laughs> Ya yedin işte ya, sallıyor burada.
Ya
Ben bir tane attım ağzıma, hepsini gömdü.
neyse hadi canı sağ olsun, hadi yiyin.
Neyse aynen. Biz bir daha koyarız.
Mal mısın? Niye beni satıyorsun?
<laughs> Ne yapayım, kendimi şey atamazdım.
Döverim seni ha.
Lan niye böyle ya?
Bilmiyorum.
Dur şundan koyalım bir tane.
Yine bundan koyalım. Bu şeker tarzı bir şey ama olsun.
Evet, bir sürü koymuşlar. Çok hoşuma gitti o.
Evet.
Marshmallow da koyalım. Burada marshmallow'a bayılıyorum.
Hı.
Tamam oldu. Ay bir şey açtım. Neyse tamam.
Neyse bir şey olmaz. Hadi gidelim.
Sorun yok, sorun yok. Ben oyunu çıkartmadım bu arada.
Neden?
Çünkü buradaydı. Öyle üşendim çıkartmaya. Şu masanın üstündekileri alın bir.
Tamam.
Onun için atmasaydım.
Şimdi herkes karakterini seçsin.
Şimdi ben e, en mükemmel...
Herkes seçsin karakterini.
Ben bir bakayım hepsine. Ben bu olmak istiyorum.
Zaten dört kişiyiz.
Kardan adam.
Ben de bu elimdeki olmak istiyorum.
Kardan adam yapsak sahne.
Ben Noel Baba olacağım.
Tamam sen Noel Baba bekle bir benimkini tut. Ya ben istiyorum Noel'i.
Ya benim.
Tamam sen de bunu al, bir şey olmaz ya.
Sana bebek kaldı toprak. <laughs>
Dalga geçiyorlar Mia benle.
Gel değiştirelim.
Yok yok. Tamam sen onu al, bir şey olmaz. Ben bu karakterle de oynasam sorun olmaz.
Tamam. Hadi Almina otur.
Hadi bakalım. Ay ben burada çok köşede kaldım. Biraz şunu çeksenize.
Tamam dur çekelim.
Teşekkürler Mia'cığım.
Şimdi kim başlıyor?
Ben.
Mert başlasın bence. Çünkü ya da sen başla tamam.
Mert tamam sen başla. Mert başlasın ya.
Yok yok Almina başlasın.
Tamam ben başlıyorum. <laughs> Yoksa bu iş uzayacak. dört. Başlangıca koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam.
Dört çıkmıştı ama Almina.
Tamam dur. Bir tane geri gideyim. Ne olacak be? Of tamam hadi.
Hı, tamam. Şimdi toprakta.
Tamam ben şimdi dur şu telefonu bir bırakayım elimden. Hı, hazır mısınız? Atıyorum. Bir dakika zar atacaktım ilk önce. Ya üç nedir ya? Üf, bir, iki, üç. Tamam.
Ben de. Ben kazandım.
Ben de ikinci oldum valla. Val.
Ben dört. <laughs> Ben dördüncüyüm.
Ben de gurur <laughs> ben de gururla üçüncü oldum.
Gururumla.
Neyse yeter artık bu kadar. Bir şeyler yiyelim yatalım.
Toplayalım. Evet zaten gece o iyice akşam oldu.
Benim de uykum geldi, biraz yorgunum. Aynen. O zaman biz dolapta dondurma vardı. Dondurma isteyenler.
Evet. Hepimiz. <laughs> Evet.
Biz yiyecek misiniz cidden? Açsınız. Bekleyin tamam ben getiriyorum o zaman. Bir dakika telefonumu alayım. Heh, tamam gidin hadi.
Gel getirelim.
Şimdi.
Meyve.
Yok ya meyveye gerek yok.
Tamam.
Dondurma yesek yeterli.
Ben de iki tane alayım.
Tamam. Getirdik. Ay çok güzel görünmüyorlar mı?
Buyurun.
Teşekkür ederim Mia'cığım. Mia neden bana vermeyip toprağa veriyorsun? Ben senin yanındayım.
Öyle istedi canım.
Ya ne kıskançsın. Sana ne, belki bana ver. Sen bir çekilir misin şuradan? Ben oturacağım Mia'nın yanında.
Öf be.
Arkadaşlar tamam kavga etmeyin.
Teşekkürler Alminacığım.
Rica ederim Mert'cim. Şu elimi alayım. Heh.
Çok güzel ya. Bitti benim.
Benim de bitti.
Hadi yatalım.
Benim de bitti.
Bekleyin, ben bitiremedim. Ne ara yediniz lan?
Bunları e, kaldırayım.
Hadi Mia'cığım.
Kaldıralım. Toprak yardım et.
Tamam, ben Mia'ya yardım ederim. Siz gidin.
Hadi biz yatak.
Evet hadi biz gidiyoruz. Hoşçakalın. Gittiler vallahi bizi bırakıp.
<laughs>
Ee nasıl gidiyor hayat Mia'cığım?
Bok gibi.
Neden öyle diyorsun?
Öyle. Çünkü.
Öyle deme ama güzel gidiyordur yani hayat. Hayat güzel. Ben...
Dur ışıkları kapatalım.
Dur. Dur kapatma.
Neden?
Korkarım. Tamam tamam ben kapatırım. Korkmam ya ben. Niye korkayım? Bekle bir kahve içelim biz seninle.
Olur. Ama diğer ışıkları...
Ah. Ne oldu? Niye şok oldun?
Neyse yok bir şey değil, oturalım.
Hadi. Afiyet olsun. Ben üstümü değiştiriyorum. Hoşça kal Mert.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ne giysem? Bu niye gelmedi ya? Mia nerede acaba? Neyse. Ay uyumam, şaka mı? Hemen bir fotoğraf çekinmem lazım. Yani e, Mia'ya çektirtmem lazım. Ya tamam.
Maymun da ne kadar güzel kızmış lan. Neyse üstümü değiştireyim ben de var. Ay burası benim değil. Hı. Dur bir şey istiyormuş gibi yapayım. Aymina bir şey soracağım.
Evet.
Ee, sende şey var mı?
Ney var mı?
Şey e, bir şey.
Ne bir şey ya? Ne istiyorsun Mert? Ne diyorsun? Aa üstümüzdekiler aynı.
Aa!
Şansım şu kafandakini çıkart artık bence, ver bana.
Sizde oda kokusu var mı? Bizde yokmuş da. Kötü kokuyor oda. Toprak osurmuş herhalde.
<laughs> Saçmalama ya. Hadi gel gidelim bakalım ne yapıyorlar.
Bir şey alabilir miyim?
Oda kokusunu mu alacaksın cidden?
Hı hı.
Al hadi al.
Teşekkürler.
Üstündeki çok güzelmiş bu arada. Bayıldım.
Toprak osuruyor da arada odaya.
Bu arada oda kokmuyor.
Yok kokuyor, sen koku almıyorsun.
Herhalde ben korona oldum.
<laughs>
Oo bizden habersiz kahve de içiyorlar.
Yok ya bir sohbet ediyorduk. Şey bitti zaten, hadi yatalım.
Ya siz niye giriyorsunuz ya? Biz burada oturuyorduk baş başa.
Hadi yatalım.
Yalnız bir şey söyleyeceğim sizin.
Ay.
Ay, Mia iyi misin? Mia, Mia iyi misin?
Of. Ayağım.
Gel otur şuraya. Otur şuraya, iyi misin?
Mia iyi misin?
Şey bir şey oldu mu?
Uf, acıyor ya.
Mia ya bakayım kanıyor mu? Yok bir şey yok, kanamıyor.
Ben odaya gideyim yatayım ya.
Ben sana yardımcı olayım gel.
Sağ ol.
N- neden kalkıyorsun ki sen ya? O aniden.
Ya bilmiyorum.
Gel.
O sehpayı da ne kadar yakına koydular artık.
Şu kafandakini çıkartalım. Ben de çıkarayım.
Teşekkürler.
Rica ederim, ne demek, yat hadi. İstediğin bir şey var mı getireyim?
Yok gerek yok.
Tamam o zaman sen yat, ben çıkıyorum. Işıklarını kapatayım.
Teşekkürler.
Hadi iyi geceler.
Arkadaşlar ben geldim. Bu arada bir şey diyeceğim. Sizin üstünüzdekiler aynı ha.
Evet biz de fark ettik.
Ya biri benim fotoğrafımı çekebilir mi?
Ben çekerim, ben çekerim.
Mia yaralandı da. Teşekkür ederim gerçek. Bak burada çekme. Burada çekin.
Şifresi ne?
Ee, ben gireyim. Hı, ah.
Tamam teşekkürler.
Ben gidiyorum. Siz ne yapıyorsanız yapın. Ne cinsler bunlar da ya. İkisi birbirinden cins. Ay Mia'ya bakayım ben bir. Rahat mı? Ay ne güzel uyuyor. Şuna bak ya. Neyse. Ay iyice kaptırdım kendimi. Kendime gelmem lazım. Arkadaşım o benim. Öyle düşünemem. Öyle. Uf, bu ne ya? Bu gece nedir ya? Buradan çıkmayacağım. Oturacak yer de yok. Çektin mi?
Çektim çektim al.
Teşekkür ederim.
Hadi iyi geceler.
Neyse hadi yatalım. Şu telefonunu ben şu e, Mia'nın telefonunu alayım.
Ben ışıkları kapatayım. Mumları söndüreyim. Hı.
Ben de şunu kapatayım. Şunu kapatayım. Ay çok karanlık oldu.
Ay toprağın telefonu. Şu, şunu da açalım flaşını.
Toprak girelim mi? Girin girin.
İyi geceler Almina.
İyi geceler Mert.
Görüşürüz.
Görüşürüz. E, Mia. Mia kalk kız.
Efendim.
Kalk üstünü giyin. Geceliğini giy.
Ay Almina ya.
Ne oldu?
Yoruldum.
İyi misin? İyisin değil mi?
Evet evet iyiyim.
Şimdi teyzem bir de laf anlatamam bir daha.
Ay.
Bir daha. Bir daha konuşabilsem bir de. Telefonumu da getirdim. Şuraya koyayım.
Teşekkürler. Dur alarmımı da kurayım da sabah çalsın.
Ben de yatıyorum artık. İyi geceler.
Yarın gideriz şey almaya. Şey evet.
Hediye. Tamam. Kanka bak şimdi sana şimdi bir şey söyleyeceğim. Ona uyman lazım. Yoksa yemin ederim kavga çıkartırım ha.
Tamam söyle.
Bak şimdi.
Baktım.
Ben şimdi benim üstümdekini görüyorsun. Mia görmemesi lazım beni böyle.
Evet. Evet görüyorum.
Annem koymuş, ben koymadım, gülme. Ağ- ağzının ortasına çakacağım iki tane. Bak şimdi.
Evet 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 annen koydu.
Bak çocuk.
Tamam annen koydu ya Allah Allah.
Sabah sen alarm kuracaksın. Bunlar beni görmeden ben hemen üstümü değiştireceğim.
Tamam başka bir şeyin yok mu onu giysene.
Okey? Yok yok. Rahat etmem için bu var tek.
Tamam. Tamam.
Hadi ben yatıyorum.
Hadi uyu, iyi geceler.
Geceler.
<laughs> Alarmım da.
Mia bu ne?
<laughs>
Mia kapat. <laughs> Bu ne? Ay bismillahirrahmanirrahim, deprem mi oluyor?
Ay ne oluyor?
Ne oluyor?
Kanka kaç kaç.
Kızlar koşun, deprem ol.
Yo yo benim alarm sesi.
Alarm sesi, alarm sesi. Kapat be şunu sen de.
Kanka.
Ya bak git. Mamsı kapat şunu.
Anne.
Ya gördüler beni. Kaçmam lazım.
Ay ne oldu toprağa?
Toprağa ne oldu cidden?
Bir şey yok ya, siz gidin gelmeyin, iki dakika durun şu odada, kapattım kapıyı, dışarı çıkarsanız döverim sizi.
Ne oluyor be?
Lan gel buraya, tamam kapattım onları.
Kanka gördüler mi?
Yok yok görmediler.
Görmediler değil mi? Sorun yok.
Görmediler.
Ay çok ani bir uyanma oldu ya.
Yok yok sorun yok. Tamam hadi.
Hiç hayal etmiyordum böyle bir uyanma. Ay görmedi çok şükür ya Rabbim.
Ne oldu ya acaba?
Ne giysem? Bugün de bir yakışıklı olmam lazım. Tamam bu oldu.
Evet çok yakışıklı oldun. Ben de giyeyim bir şeyler.
Tamam.
Ben de giyeyim, beni sever, sev, sev, sevsinler.
Senin kim sevsin lan? <laughs> Tamam.
Kes be. Allah Allah.
Sus lan.
Kes.
Geceliğin de yakıyor zaten çoraplarını çok.
Kes be.
Sus be.
Sus.
Döverim ha.
Ha. Ay dur çüş.
Açsanıza be bizim kapımızı.
Evet ya açın hadi. Ay ben bunları unuttum.
<laughs> Salak.
Ay gelin.
Ay niye kilitlediniz be bize?
Ay. Evet.
Neyse hadi biz üstümüzü giyinelim.
Evet hadi değişelim.
Sizinle uğraşamayız şu an. Bekle bir çekil be sen de önümden.
Bak Almina.
Bak Mia.
<laughs>
<laughs> Bak Kizim.
Kızım döverim seni ha.
Ee, direkt hazırlanıp kahvaltı yaptıktan sonra çıkarız değil mi?
Kızım.
O yüzden ben üstüme şık bir şeyler giyeceğim.
Evet evet ben bununla geleceğim. Yılbaşına yaklaştık ya.
Tamam. Tamam sensin. Tamam.
Kızım.
Kizim sensin kizim.
<laughs> Kızım çıkışa gel kızım.
Ben bunu takmak <laughs> istiyorum. Tamam. Hadi çıkalım.
Hadi gidelim. Geliyoruz.
Gelin.
Aa biz ikiz olmuşuz.
Aa cidden. Dün de biz ikiz olmuştuk Mert, dedim mi Mert?
Evet evet.
Ne güzel olmuşsun. Ne kadar şık duruyorsunuz ikiniz de. Ne kadar yakıştınız. Bir selfie'nizi çekmek çok isterim.
Çek hadi çek.
Hadi gelin yılbaşı ağacının önüne geçin. Gel Mert biz de gidelim.
Şunu atalım buradan.
Ben çekeceğim sonuçta onları.
Hı.
Şimdi ben size istediğim pozu e, verdirebilirim.
Hadi çekin.
Şimdi biraz tamam çekiyorum. Peynir. <laughs>
Hadi ben şuraları toplayayım bari.
Tamam çektim. Tamam tamam.
Hı, tamam hadi.
Şunların uyumu şaka mı yazacağım altına da. Şunların uyumu şaka mı?
Tövbe. Almina ya.
Tamam. Arkadaşlar şimdi kahvaltıyı hazırlayın. Hatta kahvaltıyı dışarıda yapalım bence.
Bence de. Evet.
Bence de ben hazırlayamam. Bir daha siz bize hazırlattırırsınız.
Hadi çıkalım.
Ama siz hazırlarsanız evde de yapabiliriz.
Yok ben üşeniyorum. Hadi çıkalım.
Ben düşünüyorum. Hadi çıkalım. Telefonum bir dakika.
Dur bir dakika.
Onları da toplamamız lazım ha. Bizi kovacaklar yoksa bu evde.
Hadi çıkalım.
Hadi çıkalım. Bir dakika telefonum yok.
Benimkisini de götürsene.
Getirmiyorum lan.
Bak.
Getirmiyorum.
Toprak kaşınma.
Bak Mert kaşınma.
Bak lafımı çalma.
<laughs> Hadi be kavga etmeyin.
Hadi yürüyün.
Bence